Herkese merhaba. Bugün sizlere GAPS diyetinden bahsedeceğim. Bireyin bağırsak ortamı ne kadar sağlıklı ise günlük hayatında o kadar mutlu ve o kadar sağlıklı bir yaşam sürdürür. Aynı zamanda sağlıksız bağırsak ortamı bireylerde ruhsal ve bedensel birçok hastalıkların oluşmasına neden olur. Mutsuz bağırsak tedavisinde kullanılan GAPS diyeti, kişinin yanlış beslenme alışkanlıkları, stres, çevresel faktörler ve uzun süre kullanmak zorunda oldukları ilaçlar, antibiyotikler sonucunda ikinci beyin olarak adlandırdığımız bağırsak ortamının hasar görmesine neden olur. Hasarlı bağırsakta sızıntılar meydana gelir. Bu sızıntılar vücut içerisine zararlı toksinlerin salınmasına neden olur ve zararlı toksinler başta beyin olmak üzere tüm organlara ciddi zarar verir. GAPS diyetinde hedeflenen sağlıksız bağırsağın bazı besinler ve besin takviyeleri kullanılarak sağlıklı bir bağırsak ortamı haline getirilip bazı ruhsal ve bedensel hastalıkların tedavi etmektir. GAPS diyetinin kullanıldığı birçok rahatsızlık vardır. Bunlardan birkaçına örnek verecek olursak depresyon, epilepsi, bipolar bozukluk, hiperaktivite, ülseratif kolit, Crohn ve gastrit gibi tüm sindirim sistemi hastalıklarında, otizm spektrum bozukluğu, öğrenme güçlüklerinde kullanılan GAPS diyetinin olumlu sonuçlarını almaktayız. GAPS diyeti ile ilgili bilgi almak için sosyal medya hesaplarımızdan ve telefon numaramızdan ulaşabilirsiniz.